Herkese merhabalar. Tercih dönemi boyunca Akademi Beyoğlu Gençlik Merkezi olarak sizlere üniversiteleri tanıtmaya devam edeceğiz. Şu anda Medeniyet Üniversitesi Kuzey Kampüsü'ndeyiz. Elimizden geldiğince burayı size anlatmaya çalışacağız. Hadi başlayalım.
Şu anda okulun kütüphanesindeyiz. Ana binasının altı kat olmasına rağmen en üst katta rektörlük bulunmakta. Kütüphanenin giriş katında bir basın yayın bürosu, kütüphane görevlilerinin odası ve aynı zamanda bir kantin bulunmakta. Hemen ileriye doğru yürüdüğünüzde iki ayrı okuma odası bulunmakta. Buralarda ders çalışabilirsiniz. Aslında okulun öğrenci sayısı on üç bin dört yüz olmasına rağmen kütüphanesi oldukça büyük. İstanbul'un en büyük kütüphanesi olmakla övünüyorlar ve gerçekten bunu hak ediyorlar. Şu anda kütüphanenin ikinci katındayız. üç bin kişilik kapasiteli kütüphane yedi yirmi dört açık. İstediğiniz zaman gelip burada çalışabilirsiniz.
Şu anda hukuk ve sanat fakültelerinin ortak kullandığı binadayız arkadaşlar. Binanın üçüncü katında yüz on kişilik bir konferans salonu da bulunuyor.
Kampüsü gezerken bir öğrenci arkadaşımızla karşılaştık. Şimdi mikrofonu ona uzatacağım. Kendini tanıtacak ve birkaç soru soracağız.
E, merhaba, öncelikle ben Beyza. Rehberlik ve Psikolojik Danışmanlık son sınıf öğrencisiyim. Cevizli Kampüsü'nde yerleşim ama sonradan şu an e, Kuzey Kampüs'e geldik. Bu kadar.
Tamam, teşekkür ederiz. Peki aday öğrenciler için neden medeniyet diye sorduğumuzda ne söyleyebilirsin?
Yani ilk olarak ulaşımının çok rahat olabildiğinden söyleyebilirim. Özellikle eğitim fakültesi gibi hani belli başlı fakültelerde ulaşım çok fazla rahat.
Ee, onun dışında samimi bir okul diyebilirim. Yani hocalarla direkt iletişim sağlayabiliyoruz. Bu konuda da çok faydalı olduğunu söyleyebilirim.
Peki kulüpler ve sosyal hayatla ilgili ne söyleyebilirsin bize?
Öğrenci arkadaşlarımız çok fazla kulüp kuruyor ve hani etkinlikler var. Yani etkinlikteki e, sizin amacınız, yani beklentileriniz aslında birazcık önemli. E, genellikle eğitime yönelik bir e, etkinlikler oluyor ama eğlenceler az da olsa var diyebilirim.
Tamam, bizi kırmayıp kabul ettiğin için çok teşekkür ederiz. Umarım güzellikle, kolaylıkla mezun olursun.
İnşallah. <laughs> Rica ederim, ben teşekkür ederim.
Şu anda tıp fakültesinin oraya geldik. Ama kapalı olduğu için sanırım sadece fakülte binalarını gösterebileceğiz. Normalde büyük yemekhane de buradaymış ama o da kapalı maalesef.
Ama zaten e, şu anda idari görevlilerin yemekhanesi ile öğrencilerin yemekhanesi arasında sadece kontenjan farkı varmış.
Sosyal aktivite olarak da girişten hemen sağda gördüğünüz futbol ve orada da bir tane basket potası var. Burada da varmış pardon. Futbol ve basketbol oynayabileceğiniz bir saha var.
Bu arada okulda sadece öğlen yemeği mevcut. Sabah kahvaltısı ve akşam yemeği yok. Okulda ikinci öğretim olmadığı için. Yemek ücreti ise dört lira. Vejetaryen seçeneği de elbette mevcut.
Okul hakkında kısa bir konuşma yapalım dedik. Şurada güzel çimlerde biraz okuldan bahsedelim. Ne söylemek istersiniz?
Valla üniversite şu anda inşaat halinde olduğu için birçok alana ulaşım sağlayamadık.
Maalesef.
O yüzden size kısıtlı bir e, görüntü sunacağız. Siz devam edin isterseniz.
Ya aslında üniversite gelecek vaat ediyor. Hem konumu açısından hem e, fakültelerin büyüklüğü açısından. Yani şu anda inşaat halinde evet ama ilerleyen zamanlarda inşaatlar bittiği zaman gayet güzel bir üniversite olacağını düşünüyorum. Ben sadece şu an biraz eksikleri var. O yüzden tam e, anlamıyla da gösterememiş de olabiliriz. Bunu e, dikkate alarak da tercihlerinizi yaparsanız sizin için iyi olur.
Betül'e katılıyorum bu konuda. İnşaat halinde evet birçok yeri gösteremedik ama gerçekten bence birkaç yıl içinde kampüs kendini çok toparlayacak ve oldukça güzel alanlar var aslında kampüs içerisinde. Burada bence çok güzel öğrencilik hayatı yaşanır. Ee, tek sıkıntısı aslında bu bir avantaj da e, bir tık yol kenarı olması, ulaşım açısından bu çok büyük kolaylık sağlıyor. Evet ama bir tık araba sesi sizi rahatsız edebilir. Onun dışında bence gerçekten kampüs birkaç yıl içinde kendini çok toparlayacak ve çok güzel olacak.
Yani bir yerde oturayım, biraz kafa dinleyeyim kampüsü değil burası. Açık söyleyeyim.
Arka taraflarda belki.
Sadece belki sadece ulaşım açısından kolaylığı var. Metro var, metrobüs hemen bir durak sonra bir sürü otobüsün geçtiği, yani E beş zaten E beşin yanında bir üniversite. O yönden çok avantajlı. Ama tabii eksikleri var. O da zamanla giderilecektir.
Normalde diğer üniversitelerde tercih tanıtım günleri oluyor biliyorsunuz. Çeşitli çadırlar e, ya da bunun için özel alanlar oluşturuluyor. Bu üniversitede farklı olarak siz bölüm sekreterliğine gidiyorsunuz ve onlar sizi bireysel olarak gezdiriyorlar. Bunun için aslında öğrencilerle röportaj yapma imkanımız da olmadı. Öğrencilerin görüşlerini de almak isterdik sizin için, aday öğrencilerin. Ama bu tarz bir anlayış olduğu için e, ne yazık ki bunu yapamadık. Zaten biz de bölüm sekreterliğinin görevlendirdiği bir arkadaş tarafından gezdirildik. O yüzden bu konuda da biraz eksiklik mevcut.
Artı olarak bizimle çok iyi ilgilendiklerini söyleyebilirim. O çok iyiydi. Diğer bir yönü de kütüphanesi gerçekten çok güzel. Gösterdik zaten. Kütüphanesine bayıldım.
Evet arkadaşlar, ikinci durağımız İstanbul Medeniyet Üniversitesi'ydi. Sizler için gezmeye çalıştık olabildiğince. Siz tercih dönemi boyunca istediğiniz zaman buraya gelip fakülte sekreterlerinden yardım alarak üniversiteyi gezebilirsiniz. Umarım hedeflerinize ulaşmak için doğru tercihi yaparsınız. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.